Meryem tablet buldu oyuncakçıda arkadaşlar. Tabletin üstündeki düğmelere basıp şarkı söyleyip renk söylüyor.
Arkadaşlar burası oyuncak.
Oyuncakçı mı burası? Hadi koş, başka başka nelere bakabiliriz?
Burası oyuncak. Burası şeyci.
Neyci?
Kutu eniştemin mağazası.
Evet, evet doğru söyledin. Gel bakalım başka nelere bakalım Meryem'cim senle. Gel bak bak, gel gel sana ne göstereceğim gel. Gel gel, buralarda neler var neler. Meryem harika dans ediyor arkadaşlar. Kendini... Ay teyp bulmuş. Ne kadar güzel müzik aletiymiş bu. Meryem sen onunla dans mı ediyorsun? Et bakalım. Nereye? Bir düğmeye bas. Hadi Meryem ya, burası bebek oyuncak yeri. Pizza buldum Meryem.
Pizzaya mantar.
Vereyim mi sana? Bak pizza. Bu pizzaymış Meryem. Sayıları mı öğretiyor? Meryem bunların pilleri zayıflamış kızım. Hiçbir şey duymuyorum. Gel. Gel akülü arabalara bakalım gel. Gel akülü araba verirler belki bize gel. Bunu aldığımız yere geri koyalım kızım. Abiler bize kızmasın. Neredesin yine? Meryem'i bulamıyorum. Meryem geldi. Ne varmış onun içinde kızım?
Şey.
Evet, ne seti varmış? Kuaför seti, doktor seti varmış bu kutuların içinde. Değil mi Meryem? Meryem, Meryem sence doktor çantasını mı alalım? Yoksa kuaför çantasını mı kızım? Hangi çantayı alalım? Bana bakar mısın?
Şeyime bu.
Kızlara göre mi? Tamam o zaman onu alalım.
Hadi.
Hadi onu alalım. Koy, getir alalım onu hadi. Gel bakalım gezelim onunla, başka ne alalım diye. Burada ne varmış? Burada da dozerler varmış. Değil mi?
Alıyor muyuz? Anne gerçekten alıyor muyuz?
Evet. Evet gerçekten alıyoruz. Hadi başka ne alıyoruz? Gel bakalım burada neler varmış gel.
Abime bu.
Gel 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 gel, ne buldum burada neler varmış.
Ben bir şey buldum bak.
Bak burada ne varmış. Burada peluş oyuncaklar, ayıcıklar varmış.
Bak.
Ay bunu ben tanıyorum.
Mert.
Bu Sevimli Dostlar'daki çocuk. Adını unuttum ama.
Mert bunun adı Mert.
Mert mi bunun adı? Sevimli Dostlar'daki Mert.
Bak. Bu da
Bu kızın adı ne? Mert'in arkadaşı mı o da?
Yok.
Ne onun adı?
Onun abisi.
Bunun abisi mi? Mert'in abisi.
O ne? O ne ya?
O da Sevimli Dostlar'ın oyuncağı.
Bu ne?
Ben hiç izlemediğim için isimlerini bilmiyorum aşkım. Sen başka ne alacaksın? Başka ne bakalım?
Bir tane de Barbie bebek alalım bence. Barbie bebeğe makyaj yapalım. Hangisini seçeceksin Barbie bebeklerden? Evet, bir tane de Barbie bebek seç çünkü efendim.
Mağaza içinde maskesiz dolaşamazsınız.
Teşekkür ederim. Hangi Barbie bebeği seçtin bakabilir miyim?
Bu.
Bunu mu seçtin? Buna mı makyaj yapacağız? Bakayım, kuaför setini de aldın. Evet, başka ne alıyoruz Meryem? Burada beğendiğin başka bir şey var mı? Kasa mı istiyorsun? Bu kasayı mı istiyorsun? Ama bu kasadan bizde var Meryem.
Yok.
Evet var.
Yok.
Aşkım var ya Elif ablalarda. Onun için almamıza gerek yok.
Benim kasam yok.
Hayır var Elif ablada. Onun için almamıza gerek yok. Gel bakalım daha neler varmış burada. Sen şimdi bu iki oyuncağı mı alacaksın? Anlat bakayım ne yapacaksın bu oyuncaklarla?
Makyaj.
Barbie bebeğine makyaj mı yapacaksın? Tamam. Hadi gidelim bakalım Meryem'le.
Kasasına
Kasaya gidelim ama dur, kasaya gitmeden önce bir şeyler bakmam lazım. Gel bakalım, ne bakalım ne bakalım. Gel buradaki bebeklere de bakalım.
Onlara da mı alacağım?
Neye bakalım? Mesela bize değişik ne gelebilir?
Anne.
Efendim. Bak bence bu doktor bebeği de almalıyız ama çok güzel ya.
Yok.
Bayıldım bu doktor bebeğe.
Biz bunu Süt verir misin? Anne, uykum geldi. Anneciğim, masal anlatır mısın? Biz bunu alıyoruz.
Bu bebek çok güzel konuşuyor ya.
Biz bunları alacağız.
Meryem, gerçekten çok güzel oyuncaklar varmış.
Biz bunları alacağız.
Evet hadi arkadaşlarınla görüşürüz arkadaşlar de videomuzu kapatalım mı Meryem? Evet hadi. Bunlar neymiş kızım? Bunlar neymiş? Ver bakayım o Barbie bebeği bana.
Hava.
Bak bunları buraya koyalım. Evet ne oynuyorsun? Onu mu alacaksın? Ama onun içindeki şekerler düştü. Biliyor musun? Bak içindeki şekerler düştü onun. Bak burada rengarenk var. Gördün mü? Çok güzel.
Ha.
Başka ne alabiliriz?
Bu hava alıyor.
Bak. Başka ne alabiliriz? Bak burada penguenler varmış. Aa bak. Bak. Düşüyor. Bak. Ay bu ne kadar güzelmiş Meryem. Ay ay düşecek Meryem. Meryem düşecek. Meryem düşecek.
Ama.
Düşecek. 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 Allah'tan son anda kurtardık Meryemciğim. Meryem bak burası bebek oyuncakları. Bunlar bize göre değil. Düşmesin ama, tamam mı? Hadi Meryem görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Alıyor muyuz anne?
Evet biz bu Barbie bebeğiyle doktor setini Meryem'e alıyoruz. Pardon. Kuaför setini. Sonra başka zaman çekim yapınca gösteririz size, değil mi Meryem? Görüşürüz arkadaşlar. Meryem görüşürüz de bakayım.
Görüşürüz.
Ama görüşürüz demedin. El salla arkadaşlarına.